Bu akşam kutumdan ne çıkarsa yeme challenge yapacağız size Ecrin'le birlikte. Bakalım kime ne çıkacak. Birisinde iyi, birisinde ise hoşlanmadığımız, sevmediğimiz şeyler var.
Ne?
Kime ne gelirse onu yiyecek. Mızıkçılık yok Ecrin.
Ya.
Tamam. Hadi başlayalım. Hangi kutuyu seçmek istersin? Büyük kutuyu mu? Tamam. Bana da bu kalsın. Hiç fark etmez. Evet. Açalım mı?
Bir.
2, 3. Evet, kutum kalktı. Huhuhu. Süper.
Herkes.
Hadi bakalım. Tabağımızı alalım. Anne sana kessin şuradan bir.
Küçük.
Herhalde canım küçücük keseceğim.
Soğanın cücüğünü ver, cücüğünü.
Vereyim mi ortasına Ecrin?
Hayır.
Yer misin? <laughs>
Ben soğanları bütün tadını bilmiyorum anne.
Ne? Anlamadım kızım. Azıcık yiyeceksin ona göre.
Sesem.
Isır işte. Evet. Bana da eti pufuduk geldi.
Hmm.
<laughs> Neyse. Genelde şanssız olan benimdir ama bu akşam şanslıyım. Acıdır evet, soğanlarımız biraz acı.
Evet.
Benimki güzelmiş. Evet. Şimdi sırada diğerleri. Evet, hangi kutuyu seçmek istiyorsun Ecrin? Yine büyük kutuyu aldı Ecrin. Hadi bakalım.
Bir, iki.
1, 2, 3. Uhu! Sarımsak turşusu. Bana denk gelen sarımsak turşusu. Neyse ki <laughs> videoyu gece çekiyoruz.
Yoksa kardeşim olsaydı yemez.
Yoksa çok kokardı. İyi Ecrin.
Ne? Ay açamadım, sen yedin de. 3 tane.
Ne 3 tane be, bir tane. Öyle bir şartımız yoktu. Oy. Evet, biz tekrar arkamızı dönelim.
Ben çektim.
Bu sefer büyük olanı ben almak istiyorum.
Tamam, ben de küçüğü alacağım zaten.
Hadi bu sefer seçimi ben yapayım. Şansıma ne çıkarsa.
2, 3. Oh!
Oo, yine kötü. Yine kötü.
<laughs> Anne onun neresi kötü?
Salatalık. Bana salatalık, Ecrin'e süt dilimi. Haksızlık.
<laughs> Wow.
Neyse ki sağlıklı şeyler.
Bunu diyeceğim.
<laughs>
Sarımsak taşını koymuş, burası yapmış.
Evet. Biz tekrar dönüyoruz. Dönebilir miyiz?
Evet. <laughs> Salata bu.
<laughs> Arka planda salatalık yerken yakalandık. <laughs> Evet, seç bakalım Ecrin. Babanın koyduğu gibi mi kalsın? Tamam. 1, 2, 3.
2,
Huhu, bana yine domates.
3. Bana kaşık verir misin?
Evet. Ecrin'e danone, bana domates.
Ben aslında bunu sevmiyorum.
<laughs> Elimizde bundan kalmış.
Daha güzelmiş.
Sevmiyorsun ama kağıdı bile yalıyorsun.
<laughs> Boşa gitmesin.
Boşa gitmesin diye. Bu kadar yeter mi?
Yeter canım. Yemek istersen yiyebilirsin. Zaten yarısından fazlasını yemişsin. <laughs>
Gerçi de burada duruyor. Ben dönüyorum.
Evet, tekrar arkamızı dönelim.
Oh, bakın.
<laughs>
Ben bu sefer bunu yine bana.
Tamam. Hadi. Hazır mısın?
1, 2, 3.
Oho.
Al.
Ama ikisi de iyi olmuş babası bu sefer. Baba bize bu sefer torpil geçmiş. <laughs>
Ama ben bunu açamıyorum. Ben makas kullanacağım.
Vallahi acıdım. Benim sevdiğim şeymiş.
Bu da benim.
Evet. Şimdi bir sonrakine geçelim.
Ben böyle koyuyorum, babam ağzında bulursa. Ben dönüyorum. Bu ne be?
Evet. Büyük kutuyu kaldı.
1, 2, 3.
Huu, güzel olan bana gelmiş diyeceğim ama ikisi de kötü.
B, S, D.
Sana şöyle bir
Nesi kötü onun ya, muzlu pudingli o.
Hı? Hazır mı? Yemedi. Ver. Kabuğunu soy bari.
soydum anneciğim, daha çok soyamazsın, çok sulu akıyor. Evet, ben de bebek maması. Oğluşumun mamalarından
Hop.
yemek zorunda kaldım. Oğluşum bayılarak yiyor ama
Ben olsa ben yerdim.
ben beğenmedim.
Neresi kötü anne onun?
Ben onu yemeyi tercih ederdim Ecrin.
Yarısını yedim zaten ben bunu.
<laughs>
Bir de sen ye.
Yok canım, tamam.
Ay.
Tamam.
Ben dönüyorum.
Evet. Bitti Ecrin, bu kadar anneciğim.
Evet.
Evet. Evet, bu akşamlık videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenip like atmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.